Yine İstanbul'da Dolmabahçe Tüneli'nde hem hız yapıp hem de makas atarak belayı davet eden motosikletlinin şovu da uzun sürmedi. Önündeki araca çarpıp takla attıktan sonra metrelerce sürüklendi efendim. İşte o dehşet anları.
Tünelde makas atarak ilerleyen motosikletlinin şovu uzun sürmedi. Yaptığı kazayı başka bir motosikletlinin kask kamerası böyle kaydetti. Yürekleri ağza getiren kaza Bomonti Dolmabahçe Tüneli'nde yaşandı. Trafiğin yoğun olduğu tünelde aşırı hız yapan motosikletli üzerine bir de makas atınca kaza kaçınılmaz oldu.
Dur dur. Bir dakika, kıpırdatma ya. Kıpırdatma, dur. Ambulans arasın. İyi misin? He? İyi misin?
Bu ani hareketlerden birinde dengesini kaybedince önündeki araca çarpıp takla attı. Metrelerce sürüklenen motosikletli kaldırıma çarparak durabildi.
Çok kötü geldi ya.
Gencin yardımına çarptığı aracın sürücüsü ve diğer motosikletliler koştu. Kazayı şans eseri hafif yaralarla atlatan motosikletli kontrol için hastaneye kaldırıldı.